Adını vermek istemeyen ve yemek sponsorumuz olan bir güzel abiden sponsorluk aldık arkadaşlar. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsun abicim. Kendine çok iyi bak. Seni seviyoruz.
Abi çok teşekkürler, eyvallah.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Akçay Zeytinli Rock Festival alanında kamp yapıyoruz. Benim çadır şurada. Tevfik'inki şurada efendim. Niye o kadar uzaklaştıysak? Yalnız takılmak iyidir. Neyse, niye saçmalıyorum? Sil buraya bunu. Of. Yeni bir günden hepinize selamlar arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Zeytinlik Akçay. Şu an neredeyiz? Akçay Zeytinlik Rock Festival alanındayız. Şurada Tevfik'in çadırı var. Şurada henüz aktif olmayan bir büfe var. Üstü kapalı. Şurada da benim çadır var arkadaşlar. Size etrafı göstereyim mi? Bayağı geniş bir sahili var buranın. Ve Kaz Dağları'nın eteğindeyiz arkadaşlar. Şurası Akçay Merkez. Edremit'te şurada. Şunun arka tarafı sekiz kilometre falan. Öyle efendim, takılıyoruz burada. Biz bir süredir buradayız. Kaç gün oldu bilmiyorum ki. Üç, üçüncü gün herhalde bugün. Takılıyoruz, geziyoruz, denize giriyoruz. Şurada atlama yeri var. Dün akşama kadar buradaydım. Atlıyorum, çıkıyorum, geliyorum. Şurada duşumuz var. Soyunma kabini var. Sonra yatıyorum. Sonra tekrar başa dönüyorum. <laughs> Dün komple böyle geçti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takılıyoruz. Birkaç gün daha buradayız herhalde. Bunu da videonun sonuna eklemek için bu kaydı yapıyorum telefonla. Şu an Şahindere Kanyonu'ndayız. Tefo arkada. <laughs> Donduk. Hipotermi geçiriyoruz. Fena. Size etrafı göstereyim mi? Ha.
Şelale şu arkadan akıyor ama oraya gidemeyeceğim. Ortam böyle. Ellerim don. Şu an titriyorum. Resmen titriyorum. Ah. Bu arkadaşlarla da burada tanıştık. Onlar da bisikletçi. Bisiklet mağazaları var. Edremit'te. Oraya uğrayacağız. Oh. Şu an, şu an resmen titriyorum. Ay ay ay. Çok güzel görüntüler aldık. Kahve yaptık, kahve içiyoruz. Tefo, ne düşünüyorsun?
Beynim dondu başkan, hiçbir şey düşünemiyorum şu anda.
<laughs> Bütün hücrelerimiz dondu. <laughs>
Sen o videoyu izlerken var ya böyle <laughs> sanki hani
Bak kamera tutuyorum, kamera. <laughs> Kamera sallanıyor.
bak gözünü seveyim öyle hastalanayım hastalanayım deme.
Yok.
yirmi güne kalmaz Kıbrıs. İşimiz var, planlarımız var.
Bu su hasta etmez aga adamı. Bu su hasta etmez adamı.
Başkan direkt şu ağacı çekmemişim bence.